Selamün aleyküm. <laughs> Duş aldım arkadaşlar. Kıyafetlerim olmuyor. Kilo almışım. Ne yapacağız ki? İşte bir şey yemedim. Niye böyle oldu? He? Arkadaşlar, kefir koyacağım Mira'ya. Şöyle domates, elma, biber çıkarmışım da. İkişer tane yumurta koydum Mira'yla kendime. Ay Allah. Ya bugün gece namazına kalktım ama böyle telefonla uğraşmaktan gece namazının şeyini yaşayamadım sanki. Telefonun güncellemesi var, yapamıyorum. Yüklemiyor. Depolama alanı aldım onu. Şifresini unutmuşum. Sabahın köründe müşteri hizmetlerini aradım. Ne oldu Ayşe Hanım derdi. Nasılsınız Ayşe Hanım <laughs> diye dedim. Sağ olun ya, kusura bakmayın ben biraz erkenciyim de dedim. Şimdi video falan çekince hafıza doluyor ya arkadaşlar. Onun için şey yaptım. Onun için şey yaptım arkadaşlar. Başka bir sebep yok. O da bir hafta sürer dedi. Bir hafta boyunca sürer dedi. Bir haftaya da ben olmazsa alırım ya. Ne yapayım tekrar. La ilahe. Şöyle kahvaltı kendimizi koyduk. Arkadaşlar. Hemen bunu ben masaya bırakıp geleyim. Yumurtayı da hazırladım. Masayı falan sildim. Bal koyacağım eşime. Şimdi arkadaşlar şöyle çeri domatesleri koydum arkadaşlar.
Şöyle salata gibi yapıvereceğim. Şöyle. Bu zeytin falan da arkadaşlar galiba tansiyonu yükseltiyor. Zeytin tabii ki ay şifalı. Ama arkadaşlar çok yersen hem kalorisi yüksek. Şu çekirdeği ben çok yiyorum geceleri. Bir kaseye yakın yiyorum. O da 500 kalori diyor. Ben kendim 200 falan diye hesaplıyorum. Ama arkadaşlar olmuyor, öyle de olmuyor gerçekten. Onun için hoşuma gitmiyor. Şimdi bunun içerisine ben birazcık, ben ne aldım biliyor musunuz? Bunu göstermedim size. Pazardan ben daha önceden nar ekşisi almıştım ya. 100 TL'ye. Ondan aldım. Gene 100 TL dedi. 1 kilo var değil mi bu? 250'si marketlerde 80 TL. Ben kaç, yarım kilo mu 1 kilo mu tam bilemedim. Şu kaç mesela? 750 milimini ben 90 TL'ye aldım arkadaşlar. Pazarda satıyorlar böyle nar ekşisi. Şöyle biraz zeytinyağı yaptım. Böyle bir salata yapayım dedim. İçerisine peynir koyacağım. Burada tencere var arkadaşlar. Onu böyle göstermeyeyim dedim size ama neyse, gördünüz zaten. Azıcık tuz koyalım içerisine. Ya bulaşıkları yerleştirdik de bir ıspanak tenceresi kaldı. Bir de o tatlı tenceresi diyor. İçinde tatlı var mı bilmiyorum. Onları bugün makineye yerleştiririm ben. Canlar. Şimdi bu salataya ben zeytinyağı koydum şöyle. Hemen bunu ben bir kızımın tabağına alacağım. Ondan sonra ben şey yapacağım. Peynir koyacağım. Kızımın tabağına koydum. Ben de şöyle peynirli yapacağım. Biz de öyle yiyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Güzel bir gün başladı. Bugün biraz sallandım. Yasin okuyacaktım. Unutmuşum. Yani telefona bakarken unutmadım arkadaşlar. Vakit kaybı yaşadım. Şöyle. Şöyle. Paylaşım. Paylaşım yapıyoruz. Şu şekilde. Eşimle benim tabaklarımı koyacağım arkadaşlar. Şöyle peynirledim. Yiyeceğimiz hepi topu bu kadar. Güzel oluyor bu salatayı biz burada Doğa Park'tı galiba. Orada böyle bir salata almıştık. Çok hoşuma gitmişti. Yumurtaları soyalım. Yumurtayı soyalım hemen şey yapalım.
Başucuma koyalım. Başucumuza koyalım.
Başucumuza, tabağımıza koyalım. Sen şu baldan koyabilir misin içeri, oradaki tabağa? Bal az kalmış orada.
Kaşık. Kaşık.
Oradan kaşık al.
Kaşıkla mı koyayım, şunu döküvereyim mi?
Kaşıkla al da o dökülmez, o dolaptan çıktı ya. Şöyle elma da koyuyorum arkadaşlar. Miray elma istedi. Saat kaç oldu? 7.30 oldu değil mi?
Yok ya, onu gireceğim hemen.
Sen daha duşa gireceksin.
Gireyim mi hemen?
Girme girme, hazır kahvaltı. Kahvaltı net öyle. Miray hazır mı?
Hazırdır o ya.
Güzel bir gün devam ediyor arkadaşlar. Sabah videom bu kadar. Gerçekten yediğim içtiğime dikkat ettim de işte son günlerde yediğim o şey var ya. O şey var ya, o şey arkadaşlar çekirdek. O yaptı arkadaşlar gerçekten bak. Vallahi. Onun kalorisi çok fazlaymış. Ya şimdi diyor, o diyor yağ zaten diyor. Çiçek yağı ondan çıkıyor ya diyor. Gerçekten yağmış arkadaşlar. Kalorisi çok fazla. Bugün ilk defa dedim bir ikişer tane yumurta yapayım.
Akşam Rana ile konuştuk. Rana ben 2 tane yumurta yiyorum bak diyor. Arkadaşlar bende protein fazlalığı çıkmış. Tahlil sonucunda. O da şeymiş, şeyden de oluyormuş. Şöyle fazla protein alıyorum ya ben. Her gün protein içiyorum ya. Ay B12 içiyorum ya, B12 fazlaymış. O da şeyden işte B12 aldığım için arkadaşlar biraz ara vereceğim B12 vitaminine.
Koydum. Gireyim çıkayım mı aşağıya?
Ara ara kullanacağım.
Gireyim.
Mira geliyor mu?
Yok, gir çık baba diyor.
Hemen gir çık o zaman hadi. Hemen hemen hızlıca. Tıraş olma bugün. Okul çıkışında ay Mira'yı bıraktıktan sonra duş alalım diyecektim ama ben o dalgınlıkla banyoya inmişim, kendim banyo yapmışım, yıkanmışım, çıkmışım bile. Telefonu yapamadığım için. Depolama alanı alıyorum arkadaşlar. Depolama <laughs> alanında şifresi olmayınca yenileyebiliyorsun ama bunlarda yenileme yok yani, ben anlamadım değil, anlayamadım değil, öyle olması gerekiyor. Yani şifreni yenile. Şifremi unuttum deyince yenile çıkıyor, müşteri hizmetlerine bağlanacaksın. Oradan onlar bir hafta sonra halledecekler falan filan dedim, bununla mı uğraşacağım ya. Of ya dedim, of. Ay arkadaşlar. Aynen böyle işte arkadaşlar. Ne yapalım, ne edelim. Kızıma da bir şeyini koyayım işte, neyse. Of, çok şükür. Kefirini koyalım. Kefir seviyor. En azından bundan sonra sağlıklı beslenmek adına arkadaşlar böyle kefir, ayran, öyle kolayı molayı içmiyoruz artık. Miray'ın tabağı bu arkadaşlar. Bunu dolaba kaldırayım. Ben de çay içeceğim. Yani bulaşık bir tek orada şey kaldı. Sabah akşam bardaklar falan kaldı burada. Makineye attık ama makineye attıktan sonra arkadaşlar bardak falan bir şeyler, sabah çekirdek tabakları falan çıktı. Şimdi şu yumurtayı da şöyle kesivereyim. Bak kabuk kalmış. Ay yere düştü. Şeyim ya böyle sersem gibiyim derler ya, öyleyim gerçekten de. Eşime de bir tane yumurta yaptık. O çünkü bazen yiyor bazen yemiyor.
Adam akşama kadar hiçbir şey yemeden duruyor. Dün hiç gelmedi eve. Akşama kadar yemedi bir şey arkadaşlar. Şimdi benim kızımın kahvaltısı böyle hazır arkadaşlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun kızıma. Salatası, yumurtası, süt kefiri, ekmeği. Bu işte sağlıklı kahvaltı, bu en sağlıklısı. Şu da benimki arkadaşlar. Tam buğday ekmekli, üstüne tuz, karabiber yapalım. Ay kız. Ay. Hepsi bu arkadaşlar. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin. Ekmekleri de aldım elime. Günahlarınızı affetsin arkadaşlar. Bolluk, bereket, başarı versin. Size, çocuklarıma, hepinize arkadaşlar. Sizin yanınıza böyle ışığı kapatalım. Dua açık. Böyle kahvaltımız hazır. Şu kızımın da şu eş, yok eşimin. Geliyorum. Ben böyle koyuyorum çünkü su damlamasın diye. Eşim de daha gelecek çıkacak. Neyse çayı soğusun da hemen içiversin. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizleri seviyorum. Kalp, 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 kalp. Arkadaşlar görüşürüz. Bir arkadaş yine böyle sapıkça yorumlar yazmış. Tamam, yorum yazılmıyor fazla ama arkadaşlar gerçekten bir arkadaş böyle sapıkça bir yorum yazmış. Hemen sildim. Lütfen rica ediyorum bir daha öyle yorumlar yazmayın arkadaşlar. Ben öyle o karakterde bir insan değilim. Görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar.